Arkadaşlar, Aydın Karacasu Kapalı Pazarı'nın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün e, frezyalarla açtım arkadaşlar. Bunlar ithal, e, bir saksı, bayağı dört beş kök var. Şu şekilde göstereyim efendim. Burada yıldızlarımız var arkadaşlar. Şöyle. Burada kahve ağacımız var. Burada da şöyle göstereyim efendim. Kelebek cananlarımız var. Fırıldak cananlarımız. Şöyle renkler. Şu şekilde efendim. Şu şekilde göstereyim. Bunlar dördüncü dikim mi arkadaşlar, artık bilmiyorum. Nasıl yetiştiriyorlar hemen maşallah. kırk bir kere maşallah. Şöyle göstereyim efendim. Burada e, küçük hanımlarımız var. Balon çiçeklerimiz var arkadaşlar. Beyazı ve moru. Burada küçük hanımın kassız iri yapraklısı var. İri çiçeklisi. Burada sardunyalarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Somon rengi var, pembe var, turuncu. Şöyle kırmızı beyazımız var mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada siyah kelebeğimiz, beyaz kelebeğimiz var. Burada aslan ağzılarımız var. Şöyle dış mekan için lavantalarımız, ıtırlarımız, gelin. Bunlar e, bahçe küpelileri efendim. Burada minelerimiz var. Küpelilerimiz yine. Çelebilerimiz var. Tatlı patates çiçeğimiz, melisamız, kurdelemiz, telgrafımız, ıtırımız, para çiçeklerimiz var. Burada horoz ibiklerimiz var arkadaşlar. Şöyle rengarenk. Burada yine küpeli hosteslerimiz var. Burada e, para, rozetlerimiz var arkadaşlar. Rengarenk. Susuzluğu dayanıklıdır. Güneşe dayanıklıdır. İpekler de aynı şekilde. Fesleğenler. Şöyle göstereyim efendim. Burada petunyalarımız. Burada yine ac-, e, acem halılarımız. Yerli karanfillerimiz. Şu e, sardunyanın şeysi farklı arkadaşlar. Sanki böyle karanfil gibi gözüküyor. Şöyle göstereyim. Açış şekli aynı karanfil gibi değişik. Bu da e, sakız sardunya. Bu dik sardunya arkadaşlar. Bu da karanfillerimiz mis gibi kokuyorlar. Şu koku yok. Sarıda da fazla yok. Diğerlerinde koku var arkadaşlar. Burada Dalya İzmir gülleri. Şöyle göstereyim efendim. Çok güzeller. Hepsi ayrı güzeller arkadaşlar. Bir asalet var ya. Şöyle açış şeklinde. Allah'ım yarabbim. Çok güzeller. Burada barış çiçeğimiz var. Difenbafyamız var. Alaska fil kulağımız var orada efendim. Ee, Mostere deve tabanımız var. Kahve çiçeğimiz var. Yaseminimiz var. Madagaskar Yasemin. Antaryum beyaz, pembe ve turuncu, kırmızı mevcut. Burada ithal güllerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kalete dua çiçeğimiz var. Barış çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle vereceğim. Burada cam güzelimizin kırmızısı, pembesi, şöyle üç rengi var. Bir de kırmızı beyaz olması lazım. Şöyle göstereyim. Bir de moru var. Burada çelebilerimiz yine. Vapur dumanımız var arkadaşlar. Gölge çiçeğidir. Çok güzeldir ve devamlı üzerinde çiçek olur. Burada semiz otu çiçeği arkadaşlar. Bunlar güneşe dayanıklıdır. Güneş görünce açar.
Burada yine rozetlerimiz. Şöyle göstereyim. Reyhanımız, dağlar kızı reyhanımız efendim. Burada alev çiçeklerimiz. Şöyle göstereyim. Burada da çuhamız var. Petunyamız. Yaprağı güzelimiz. Bu tarafta gelin düğmelerimiz. Yaprak güzellerini şöyle göstereyim. Burada gelin düğmelerimiz, küstümlerimiz var efendim. Yaprak güzelleri şöyle var arkadaşlar. Şu şekilde var. Şöyle göstereyim. Bunlar hep yaprak güzeli. Bu şekilde. İthal şöyle yüz ellilik var. Şu şekilde göstereyim. Guzmanyalarımız var. Anastasyalarımız. Orkidelerimiz şöyle göstereyim efendim. Şöyle. Burada da dresini kompetya salon bitkisidir. Çok güzeldir. Çok yavaş büyüyendir. Bu da dresin mosengina'dır. Burada deve tabanımız var. Kılıçlarımız var arkadaşlar. Burada yeni yine cam güzellerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Lilası, turuncusu. Şöyle ebruli karışık oraya yakın varınca göstereceğim arkadaşlar. Burada küçük hanımlarımız var. Yaprağı yeşil kırmızı var. Yaprağı kahverengi beyaz, kırmızı. Şöyle göstereyim. Yaprağın rengiyle çiçeği farklı olunca zıt gözüküyor. Bence çok güzel bir bitki. Fazla su istemeyen. Yine yaprak güzellerimiz. Güneş belki şey yapıyor, tam gözükmüyor olabilir. Onlar da çok güzel arkadaşlar. on bir ay çiçeklerimiz gölge sever. İç mekan bitkisidir. Dışta gölge de sever. Şöyle ipeklerimiz, biberlerimiz. Şöyle göstereyim efendim. İzmir sivrisi acısı ve tatlısı var. Mor biberlerimiz var. Şu şekilde göstereyim efendim. Burada e, gelin damat çiçeği var. Şöyle göstereyim. İçinde sarısı birkaç tane var. Şu renk Ebruli çok güzel bir renk arkadaşlar. Çam güzelin Ebrulisi var. Apliton çinçan arkadaşlar. Açmışı var mı? Açmış şu anda gözükmüyor. Sabah erken olduğu için herhalde. Frezya var. Burada e, burada çil, çöğüt begonyalarımız var. Çilli begonyalarımız var. Şöyle göstereyim. Begonvillerimiz şu şekilde. Şöyle göstereyim efendim. Burada e, yerli bodur karanfillerimizin fideleri var. Gazanyalarımız var. Burada yine minelerimiz var. Haseki küpemiz var. Küpelilerimiz var.
Dökülmesi de benden ya.
Şöyle göstereyim.
<laughs> İyi, sağ ol bakalım.
Bunlar şöyle göstereyim.
Burada e, sandavilyamız var. Sarısı da var. Burada e, çınar sardunyamız var. Yıldız sardunyamız var. Yıldız sardunya pembeli beyazısı, beyaz pembesi ve beyazı mevcut. Şöyle dekoratif olanların bu turuncu açanı, bu kırmızı açanı arkadaşlar. Gül sardunyalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada e, yine begonvillerimiz. Bu da Suzan Suzimiz var arkadaşlar. Çok güzel bir bitki. Şöyle açıyor şurada. Bu da Ankara begonyamız. Kanayan kalp kızılay çiçeğimizin kırmızı açı, kırmızı beyazı var. Bir de böylesi var arkadaşlar. Burada yine yağlı begonyamız var. Mercanlarımız var. Şöyle Arap Yasemini, çarkıfeleklerimiz var. Şöyle göstereyim. Amin inşallah, iyi günler teyzeciğim. Burada e, kanayan şey, melek kanadı diyorlar, anne yürüyü diyorlar. Sarmaşık şöyle göstereyim. Burada patos sarmaşığımız var. Ankara begonyamız, yağlı begonyamız. Karidesimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Buradan şöyle geçelim. Burada yerli mavişlerimiz var. Burada e, Hollanda millerimizin kırmızı, sarısı ve beyazı mevcut. Pembesi mevcut. Şöyle göstereyim efendim. Burada ciğer sukulentimiz var. Ahtapotumuz var. Uyku çiçekleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Menekşelerimiz. Burada pileyamız. Burada e, turuncu mum çiçeğimiz var. Mürdüm mum çiçeğimiz var. Dışı beyaz, ortası sarı mum çiçeğimiz var. Pentaslarımız bu hafta ilk çıktı arkadaşlar. Burada e, vanilya çiçeğimizin moru ve beyazı mevcut. Kokuludur. Ağaç minemiz var. Kahve çiçeğimiz var. Lilyum mis zambağı var. Şöyle göstereyim. Kohleralarımız var. Sukulentlerimiz şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde. Güneş tam şey yaptığı için çadır kurduk ama yine güneş oluyor. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle. Şöyle öne geçtim. Şu şekilde biberlerimiz de var. Önden göstereyim efendim. Burada da pensatlarımız var. Şöyle göstereyim. Burada da gene lilyumlarımız, kaktüslerimiz, sukulentlerimiz var. Gazanyalarımız var. Burada e, mavi yasemin. Bu Arap Yasemin arkadaşlar. Bu mavi yasemin. Burada defnemiz, melisalarımız. Şöyle göstereyim efendim. Limonumuz da var. Bodur limonumuz. Şöyle limonları var. Şöyle leylaklarımız.
Burada pembe akasya ağacımız var. Erguvan ağacımız var. Burada Osmanlı şimşirimiz, gardenyamız, burada e, süs narlarımız, Japon güllerimiz var. Burada güllerimiz, ağaç menekşemiz, durandamız var. Şöyle fırça çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Bundan sarmaşık gül de yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada renklerimiz var. Bu aşı e, kesme gül saksısı. Burada zakkumumuz, beyaz güllerimiz, mor güllerimiz, kavun içi güllerimiz, gelin taşlarımız, süs iğdemiz, mor salkımımız. Şöyle göstereyim. Hanım ellerimiz inanılmaz güzel kokuyor. Oh, insanın içini açıyor arkadaşlar. Sarılı beyazlı, kırmızılı, sarılı beyazlı var. Isparta sarmaşık var. Şöyle Türkiye'm sarmaşık var. Şöyle pembeli beyazlı, küçük açan, iri açan kırmızılarımız var. Sarmaşıkta efendim. Mostere deve tabanımız. Suzan Suzi'miz şöyle göstereyim. Ebruli. Klementisimiz. Şu şekilde arkadan görünüşü arkadaşlar. Şöyle. Bunlar sedum çeşitlerimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, açıyor. Te- tesbih çiçeğimiz var. Petunyanın sarısı, beyazı, moru. Şöyle pembe renklerimiz var. Atlaslarımız var arkadaşlar. Siyah petunyamız var. Şu şekilde göstereyim. Askıda küpelimiz var. Şöyle şu şekilde göstereyim arkadaşlar ileriye doğru. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Hoşça kalın.